E, bugün Amerika'da açıklanan TÜFE verisi. E, yıllık bazda bir anda yüzde üçe geriledi ve çok enteresan, yanılmıyorsam Mayıs ayında yüzde dokuzların üzerinde olan e, Amerika'daki TÜFE verisi doğru adımlar atılınca Merkez Bankası tarafından e, şeye geldi.
Aha.
Yüzde üçlere kadar geldi. Bunun etkisi ne piyasa açısından? E, yani Temmuz'da hala bir son e, veda öpücüğünü bence piyasaya verecek F E D. Yani bir yirmi beş puanlık daha faiz artışı yapılacak gibi gözüküyor. Bunu bekleyenlerin oranında bir miktar düşme olsa da ama sonrasında artık bana müsaade arkadaşlar ben kenara çekiliyorum diyecek beklentisi. E, doların euro karşısında zayıflamasına, bir başka ifadeyle euronun dolar karşısında kuvvetlenmesine neden oldu. Dolardaki bu zayıflamayı altın, uluslararası alanda altın fiyatlarında gördük. Yanlış hatırlamıyorsam yüzde bir buçuk gibi bir yükseliş var ons altında. E, paritede hızla yukarı gidince içeride otomatikman gördüğümüz seviyeler e, yirmi dokuzların üzerinde bir şey oldu. E, Euro dolar parite, e, euro seviyesi oldu. Ha şunu söyleyeyim, e, çok sığ bir analiz olacak ama eğer parite buralarda kalırsa e, bu bizim biraz daha işimize gelecek bir hikaye. Çünkü ağırlıklı olarak bizim gelirimiz, döviz gelirimiz euro, giderimiz dolar. Bu parite hareketi bizim e, şey olur, ne derler, e, işimize yarayacak bir hikaye beraberine getirir ama genelde F E D gibi ya da işte Avrupa Merkez Bankası gibi e, önemli merkez bankalarının almış olduğu bu kararların ardından gelen ilk tepkileri, ki aslında çok ilk tepki de dememek lazım, bayağı bir zaman geçti. E, sonrasında normalleşti, terse dönebildiğini gördük ama bu hikaye, bu daha doğrusu ortaya çıkan e, Amerika'daki enflasyon verisi ve ona bağlı olarak Fed'in ortaya koyacağı politika seti ya da politikanın devamı e, bir miktar e, euro dolar paritesi tarafında güçlü euroyu belli bir vadede de olsa ortaya şey olacak.
Peki şimdi hazır merkez bankalarından bahsetmişken haftaya Merkez Bankası'nın para politikası kurulu toplantısı olacak. Biz de yeniden <laughs> özel yayınlarımıza başladık ve Merkez Bankası yeni başkan değişimiyle birlikte e, bir kısım heyecan